Arkadaşlar bu sabah aldığım bir haberle e, derin bir üzüntüye boğuldum. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinde sabah karşı talihsiz e, olmaması gereken bir kaza meydana geldi ve e, altın elbiseli adam olarak bildiğimiz sevgili Barkın arkadaşımız, ben de videosunu, videolarını izledim, bilgi sahibi oldum. Kendisi jenerasyonum olur. Ee, ben de yetmiş yedi doğumluyum. Ee, aynı zamanda bir haber editörüyüm. E, haberini de yapmak zorunda kaldım. E, bu benim için zordu e, ama haberini yaptım. Duygularımı da paylaşmak istedim burada sizlerle. E, gerçekten zor bir durum, e, kötü bir durum. Motosiklet sevenler, motosikletle yaşayanlar için. Ah, herhangi bir motosikletlinin ölümü e, böyle derin üzüntülere sebep olabiliyor. Karşımızdakinin kim olduğu, tanıyıp tanımadığımız çok da önemli değil. Motosiklete binmesi, onu sevmesi, onunla yaşaması bizler için yetiyor. Böyle bir bağ var bizlerin, motosikletçilerin birbirleriyle arasında. Barkın arkadaşımız Altın Elbiseli Adam da e, oldukça sevilen, fazlasıyla takipçisi olan, zaten Türkiye'de pek çok motosiklet tutkununun, motosiklet sevdalısının, motosikleti sevmeye çalışan herkesin tanıdığı, bir kez de olsa videosunu izlediği bir arkadaşımızdı. Kendisine rahmet diliyorum. Ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Gerçekten üzüntülüyüm. Her ne kadar tecrübe sahibi olursak olalım, İstanbul gibi bir yerde, bu trafikte, gece veya gündüz yaşadıklarımız hep ortada. Anlık pek çok kaza tehlikeleri atlatıyoruz. Bir başkasının hatası yüzünden, bazen kendi hatalarımız yüzünden. Olabilir, olacak da. Bu ölümler hep başımıza gelecek, geçmişte de başımıza geldi. Pek çok iyi insan, pek çok tecrübeli, çok iyi motosiklet kullanan, motosiklete çok hakim insanları kaybettik. Aramızdan ayrıldılar. Mekanları hepsinin cennet olsun. Onları da buradan tekrar yad edelim. Çok fazla isim var çünkü. Hata kaldırmıyor. Daha dikkatli olalım. Birbirimize saygı duyalım. Trafikte birbirimizi daha fazla sayalım, birbirimizi daha fazla sevelim, birbirimizi daha fazla kollayalım. Hepimizin bir gün o yolda yardıma, desteğe ihtiyacımız olabilir. Tekrardan Altın Elbiseli Adam. Videoların bize daha çok uzun zamanlar örnek olacak. Yine öğreneceğiz. Sen öldün ama misyonun duruyor. Bundan sonra da devam edecek. Ruhun tekrardan şad olsun ve motosiklet camiasının başı, hepimizin başı sağ olsun.